Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 23 Ocak Pazar, Adana at yarışlarını vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden evvel kısaca bir İstanbul analizlerine bakalım. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Biz buraya 5-2 dedik. İkili bitti. Buraya 5-1 dedik. 5 numara geldi. Altılı yayın ilk ayağında 7 numara İnsanlı geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. 8 numara Şimşek ve Banko dedik. Burada 7 numara Malala geldi. İlk sırada önerdik. Anadolu arkası Banko dedik. İkinci oldu. Miss Beren'e güzel bir mücadele oldu. Ben nazarımda ikisi de kazanmış gibi koştu arkadaşlar. Her ikisini de tebrik ediyorum. Kurgumuz yattı, o ayrı davadır. Burada ise 6 numara Nurgülcan geldi. Önerdik. Son ayakta ise Mrs. Evgenya geldi. Önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yarına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın Adana'da gün üzerinde 7 koşulu bir program vardır. 6.30'da birinci koşuyla 7 plase, saat 7'de ikinci koşuyla altılı ganyan başlar. Arkadaşlar size bir misli kupon çıkardım. Bir de normal şablon şey yapacağım. Yarın büyük bir ihtimalle Adana bir para vermez arkadaşlar. Biz 7 plase oynamak isteyen arkadaşlarımız için birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Şartı 4 dişi. Yamak 2, 4 ve yukarı İngilizler, 2 metre kum. Bay Bay Lubay Herkülüs'le beraber ilk ikiye girer büyük bir ihtimal arkadaşlar. Bir numara diyelim burada. Arkadaşlar saat 7'de ikinci koşu. Handikap 14. 4 ve yukarı İngilizler, 1400 metre kum. Burada 10 numara Takavut Işmak Çizik'le misli oynayan arkadaşlarımız için bankodur. 10 numara bankodur. Rakip isteyenlere arkadaşlar bir sıralama vereceğim. 1 numara Alator. 2 numara Igazu Flash. 3 numara Son of Bosporus. 6 numara Temperance. 9 numara Lion Cilt.
11 numara Alat var. 12 numara Kurtuluş Bey'i, 4 numara Kipara ve 5 numara Akınzade. 10 numara misli oynayan arkadaşlarımız için bankodur. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bankodur. İlk ayakta risk almak isteyen arkadaşlarımız için bankodur arkadaşlar. Ben ata da güveniyorum arkadaşlar. Ondan sonra ben kapattım, bir sıralama verdim. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Saat 7.30'da 3. koşu Meydi. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Burada yatım 5 numara Güçlü Bey Efesi. Daha sonra 1 numara Büyük Karaman. 3 numara Göğünoğlu. Arkadaşlar misli oynayan arkadaşlarımız için bu 3 at yeterlidir. Misli orta ölçekli kupon için bu 3 at yeterlidir. Daha sonrasında 4 numara Gözüm Turbu, 6 numara Sezar'ı ve 8 numara Suyun Sesi. Saat 8'de 4. koşu kısa vade 6, 5 ve yukarı Araplar 2 metre kum. Burada ilk atın 4 numara Özgalip, daha sonra 2 numara Megastar. 4-2 orta ölçekli misli oynayan kuponlar için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlar bu 3 numara Ova Kartal'la 6 numara Soydere'yi değerlendirebilir. 4-2 misli orta ölçekli kuponlar için yeterlidir arkadaşlar. Saat 8.30'da 5. koşu şartlı 4 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Buraya atım 5 numara İke'ye. Daha sonra 3 numara, pardon özür dilerim arkadaşlar, 2 numara Balık Kaymaklı. Gerçi 3 numarayı da söyleyeceğim. 3 numara Bella Frank. 3 at yeterlidir. İsteyen arkadaşlarımız 5 numara İke'yi de bank olarak düşünebilir arkadaşlar. Saat 9'da 6. koşu Meydi. 4 yaş Araplar 1400 metre kum. Ben burada oğlum Bülent diyeceğim. Oğlum Bülent bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar ben çalışmalarını çok beğendim. Ben yani yan atı önermeyeceğim arkadaşlar. Oğlum Bülent ben de bankodur arkadaşlar.
Saat 9.30'da 7. koşu altılayan son ayağıdır. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar, 2100 metre kum. Arkadaşlar burada 7 numara Alev Saçar bankodur. Bak doğuda geliyor arkadaşlar. Arpantisiyle davel kazandığı yarışlar var. 7 numara Alev Saçan misli orta ölçekli kuponlar için yeterlidir. Ha, ondan sonrası arkadaşlar bir oynayan arkadaşlarımıza bir sıralama vereceğim. Öncelikle 5 numara Çivici. Daha sonra 4 numara Özcan Ağa. 12 numara Sardur. 13 numara Kadir Mal. 9 numara Oğlum Ahmet. 11 numara Feyyaz Baba. 6 numara Açık Kırmızı. 1 numara Kanaran. 8 numara Sontoşur ve 2 numara Hürada. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak 7 numara Alev Saçan banko dedi. Rakip bir sıralama verdim. Har çektik arkadaşlar. 12 at önerdi. Pardon 11. 2 ile 3 erkek olduğundan dolayı 11 at size önermiş oldum arkadaşlar. 7 numara Alev Saçan mis oynayan arkadaşlarımız için bankodur. Doğuda geliyor parayı bu yarışı kazanıp geri doğuya gidecek bu at. 6 numara banko dedi. 5-2-3 dedi. 4-2 5-1-3 arkadaşlar 5-1-3'ün dışına çıkmaz burası büyük bir ihtimalle de yani bu 4 numarayı ben 6 numarayı 8 numarayı paraya giden arkadaşlarımız için öneriyorum. Yoksa buranın bitmişi 5-1-3'tür arkadaşlar. 10 numara bankodur. Daha sonrasında da harç çektim bir sıralama verdim. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir kupu yaparsak ben yine öyle bir kupu yapacağım. 10 tek. Bakın arkadaşlar 3 at 2 at 6 2 at 3 at diyelim arkadaşlar. 2 3 5 18 6 tek 7 tek 1800'de bir misli kupon yapın arkadaşlar. Ben yapacağım kendi şeyimde. Ha, normal kuponumuz arkadaşlar. Buraya 11 at banko 3 at 2 at 3 at harç çektik arkadaşlar. Yani yine düşük bir meblağ şey yapıyor. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum size bir faydam olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bilerden at almaya çalışın. Yarın Adana'ya fazla yüklenmeyin arkadaşlar. Bir sürü kupon yapın. Para vermez büyük bir ihtimalle. Ben öyle bir kupon deneyeceğim. Tekrar hepinizin şansı bol olsun. İyi akşamlar diler. Bol şanslar.